Paşam, adamlarınıza haber uçurdum. Birazdan burada olurlar. Beni bir tek siz bilin paşam. Albay Cevdet de öyle münasip gördü. Geçmiş olsun paşam.
Paşam. Çok şükür. Çok şükür paşam. Herkes sizi öldü bilir.
Bırak öyle bilsinler. Kimseye bir şey demeyin.
Paşam, nasıl oldu bu mucize? Nasıl hayatta kaldınız? Bize bir pusula geldi, burayı işaret etmiş. Kim yolladı onu?
Hadi bırak şimdi bunları. Silahlar. Silahları canınız pahasına muhafaza edeceksiniz. Adamları bir arada tutup... Senin vazifen bu. Vazifen.
Emredersiniz paşam. Yaranız ağır mı?
Daha kötülerini de gördüm. Atlatırız evvelallah. Şimdi İzmir'e Azize hemşireyi bulun. Bir an evvel ayağa kalkmak lazım. Hadi aslan. Hadi.
Baş üstüne paşam. Azize hemşire.
Buyurun benim.
Bir hastamız var hemşire. Çantanızı alın.
Kimmiş bu hasta? Niye hastaneye götürmüyorsunuz?
Hemşire, mühim. Hastaneye götüremeyiz. Sizin gelmeniz lazım.
Sizi tanımam efendi. Bilmediğim yere de gelmem. Kusura kalmayın.
Bir vatanperver yaralı. Mühim biri. Sizden başkasına itimat edemeyiz. Lütfen hemşire.
İyi bekle orada. Hilal! Hilal! Kızım. Benim bir hastaya bakmam gerek. Sen doğruca hastaneye. Bak anladın mı? Doğru hastaneye gidiyorsun. Başını derde sokma. Gözünü seveyim.
Tamam anne, merak etme.
Git şimdi benim içeriden çantamı getir. Seninle sonra görüşeceğiz Yıldız Hanım. Seninle sonra görüşeceğiz.
Gözlerinizi bağlayın hemşire.
Ne münasebet canım, katiyen olmaz.
Sizi başka türlü götüremem.
Efendi, derhal bana durumu açık açık anlatmazsan ben şimdi burada inerim. Kim bu hasta? Nereye gidiyoruz?
Eşref Paşa yaşıyor. Yaşıyor. Lakin hayatta kalması için yardımınıza ihtiyacı var.
Eşref Paşa yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Gel.
Kumandanım, Eşref Paşa'nın öldüğü Yunan karargahı tarafından teyit edildi.
Albay Cevdet.
Rütbesi yükseltilerek görevine iade edilmiş.
Çıkabilirsiniz.
Paşam.
Hoş geldin.
Hayattasınız çok şükür. Paşam nasıl oldu bu?
Nasılını bırak. Bu çok can yakıyor. Bir bak.
Benim acil bu yaraya müdahale etmem lazım. Kaynar su getir bana çabuk.
Sonunda tanışmak nasip oldu.
Paşam ben sizi iyi bilirim. Kızımı ipten aldığınız için bilirim. Nazilli'de muzaffer oluşunuzu bilirim. Allah sizden razı olsun. Ben sizin hakkınızı ödeyemem. Lakin siz beni nereden bilirsiniz?
Bilmem yanına ettiklerini, o kocana nasıl kafa tuttuğunu gayet iyi bilirim.
Paşam onun adı geçtiğinde başımı öne eğmekten başka bir şey gelmez elimden. Size attığı kurşun hepimizin canını yaktı, bütün milletin. O yüzden sizi iyi etmek benim boynumun borcu.
Sen hele şu yaraya bak. Konuşacaklarımız var.
Tamam, tamam siz yormayın kendinizi. Hadi nerede kaldı sıcak su? Getir koy şuraya. Paşam, ben bu yaralarınız için bir merhem yapıp tekrar gelirim.
Ama bu kadarı yetmez. Senin gibi vatanperver kadınların bizim davamıza daha çok destek olması gerek.
Ne vazife olursa olsun yapmaya hazırım paşam.
Kadınlarımız olmadan bu davanın bir kıymeti yok. Yok küçük yaralar yüzünden onlarca askerimizi kaybettik. Hastalıklar çapası. Bazen bir duaya, bir sadaya ihtiyacımız var. Sen kadınları toplayacaksın. Vatan sevdalarını diri tutacaksın. Senin de vazifen bu. Her ferde bu dava için ihtiyacımız var.
Elimden ne gelirse yapmaya hazırım paşam. Cevdet'in bana ve ailemize sürdüğü kara lekeyi telafi etmek için icap ederse kendimi feda etmeye hazırım. Bundan böyle beni de bir askeriniz belleyin.
<laughs> Ben bir süreliğine daha ayağa kalkana kadar vazifemin başında olamayacağım. Bu süre zarfında benim yerime senin de ziyadesiyle tanıdığım biri olacak. Miralay Tevfik. O da senin gibi iyi bir vatanperver. Lakin henüz yaşadığından haberi yok. Vakti gelince o da öğrenecek. Ama sen şimdi ağzını sıkı tut, kimse bilmesin. Vakti geldiğinde Yunan'ın karşısına dikileceğiz.
Baş üstüne paşam.
İyi misin sen kızım?
Yorgunluktan paşam. İyiyim.
Tamam. Seni şimdi evine bıraksınlar. Ailem merak etmiştir. Sağ ol hemşire.
Siz sağ olun paşam. Geçmişler olsun.
Azizem,
Anne.
merak ettim seni.
İyiyim anne. Daha iyi olacağız inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.